Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyaci YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda sizler için her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğeniyorsanız lütfen emeğime destek olmak için beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi hemen Bismillah deyip bugünkü modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, bugün bu şekilde mürdüm rengi bir yazma kullanacağım. Ben zürafamı çektim geldim, bir ön hazırlık yaptım. Şimdi modelimize başlamadan önce de iplerimin numaralarını vereyim ki isteyen arkadaşlarımız aynı renklerden alabilsinler. Sarı ipim yedi yüz elli bir numara, oyalı marka suni ipek kullanıyorum. Yeşil ipim iki yüz altmış yedi numara. Mürdüm rengi ipim de altı yüz otuz dört numara arkadaşlar. Bu ipleri Instagram ya da Facebook'tan oyalı suni ipek diye yazınca satan bir sürü arkadaşımız var. İstediğiniz herhangi birisiyle iletişime geçip satın alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar dört kat olanları iğne oyası için uygun. Bunları almanızı tavsiye ederim. Eğer hiç denemediyseniz bir tane alıp deneyin. Daha sonra hoşunuza giderse istediğiniz renklerden kendi koleksiyonunuzu oluşturun bence. Şimdi de modelimizin yapımına başlayalım. Şöyle yapalım. İpimizi sabitleyerek başlayalım arkadaşlar. Şuradan sabitleyelim. Başlangıçlarda ve bitişlerde her zaman çift düğüm atmayı unutmuyoruz. Hemen yanındaki zürafanın içine gelip bir zürafa daha yaptım ve bir yuva oluşturdum. Hemen fazla olan ipimi de alıyorum. Biraz yakınlaştıralım, daha net görünsün. Bu yuvamın içine ipimi atıp geri dönüş yapıyorum. Daha sonra buraya ilk önce bakın şöyle küçük bir pırpır oluşturuyoruz. Pırpırımızın içine iğnemizi geçirdik. Bu ipi üstüne attık ve bunu da üstüne doladık. Sonra aynı ipi tekrar aşağı indiriyorum. Ve tekrar bakın bunun üstüne aynı şekilde geri çıkıyorum. Tekrar aşağıya ve tekrar yukarı.
Son kez tekrar bakın aşağıya ve yukarı. Bu şekilde, buna sinek kanadı da deniyor. Bilmeyen arkadaşlarımız için onu da söyleyelim. Bakın bir, iki, üç, dört. Yani şuradaki düğümlerden bahsediyorum. dört kere aynı işlemi yaptık. Ve son kez aşağı iniyorum şimdi. Bu arada arkadaşlar, her düğüm atışınızda burayı elinizle böyle iki parmağınız arasında sıkıştırıp düğümünüzü öyle çekin. O zaman oyanız ütü istemeden istediğiniz şekli alıp öylece kalacaktır. Bakın bu şekilde sıkıştırıp yapıyorum. Sonra böylece bırakıp ilerletiyorum zürafamı arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane zürafa ilerledikten sonra aynı şekilde bir yuva oluşturuyorum. Tekrar yuvamın içine geri dönüyorum. Ve şimdi tekrar sinek kanadını yapmaya başlıyorum. Bir pırpır yaptım. Üstüne çıktım ve aşağı iniyorum. Bu arada hanımlar, eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Görüşlerinizi, sorularınızı, eleştirilerinizi, istediğinizi bana aşağıdaki yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Ayrıca yapıp göstermemi istediğiniz modeller varsa da Facebook Zarif Oyacı hesabından modelin fotoğrafını bana atabilirsiniz. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde yapıp anlatmaya çalışırım. İsteyen arkadaşlarımızınkini bu şekilde sırayla anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada biraz mesajlarda yoğunluk olduğu için günü gününe göremeyebiliyorum. Birkaç gün sonra inşallah fırsat bulur bulmaz hepinize cevap vermiş olacağım inşallah. Tekrar aynı işlemi devam ettiriyoruz.
Eğer benden daha iyi bilen arkadaşlarımız varsa kendimi geliştirmem adına önerilerinizi yazabilirsiniz. Daha az bilen arkadaşlarımız varsa sorularınızı yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bildiğim kadarıyla anlatıp, öğretip destek olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Hepimiz birbirimize faydalı olabilmek için elimizden geleni yapalım inşallah. Bu işlemin aynısını devam ettireceğimiz için videomuz çok fazla uzamasın. Ben bu mor ipimle olan işlemleri tamamlayayım. Daha sonra bir sonraki işlemimiz var. Onun nasıl yapılacağını birlikte geçelim hanımlar. Evet hanımlar, örnek göstermek için üç tane şu an yeterli. Şimdi hemen buraya ipimizi sabitleyelim. Sarı ipimle sabitleyerek başladım. Ve buraya pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Şimdi buradaki ipimi kesebilirim. Bir tane pırpır yaptım. İkinciyi yapıyorum. Düğümümüzü sıkmadan önce ayarına bakıyoruz. İstediğimiz ayara gelince düğümümüzü atabiliriz arkadaşlar. Şimdi üçüncü pırpırım. dört ve beş. beş tane pırpır yapıyorum yanına bu şekilde. Ve fazla olan ipimi alıyorum. Aynı şekilde diğer şu yaptığım yuvaların içine de bu şekilde beş pırpır yapacağım. Onu da tamamlayayım arkadaşlar. Hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, diğer pırpırlarımı da tamamladım. Şimdi de bakın yeşil ipimi buradan sabitliyorum. Düğümümü iyice sıkılaştırdıktan sonra fazla olan ipimi alabilirim. Şimdi bakın baştakine değil bir sonrakine atlıyorum.
Şuraya ipimi indirdim. Tekrar bir sonrakine ipimi indirdim. Ve şimdi bakın şuraya arkadaşlar. Şu şekilde tutalım. Bakın bir, iki, üç, dört sayıyoruz. Buradan dördüncüye ipimizi indiriyoruz. Tekrar buradan aynı noktadan ipimi geri dönüş yaptırıyorum. Çift kat olması için. Aynı noktalara batıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi hemen bunların içini sık iğne doldurmaya başlıyorum. Bakın bu ilk yaptığımıza bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. İlk yaptığımızın içine on bir tane sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. Elimizle şurayı da şöyle düzeltelim. Ve daha sonra bir sonrakine geçeceğim ve bir sonrakine. Bunların hepsinin içine sık iğne ile dolduracağız arkadaşlar. Diğerlerine de yeşil ipimle tamamen aynı işlemleri uygulayacağım. Farklı bir şey yapmayacağım. O yüzden aynı işlemleri tekrar etmemize gerek yok. Ben bitmiş hali ve fiyat bilgisiyle hemen geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali de bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Hemen bu modelimiz için de fiyat bilgisini vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere emeğiniz için elli liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür. Ayrıca işçiliğe göre de fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.